Ey rahmet yağmuru, ey mağfiret rüzgarı, geldin ve gidiyorsun şimdi. Götür ayıplarımızı, kusurlarımızı, bize arınmış canlar bırak. Zamanın kalbisin sen, vaktin ritimleri sendedir. Bize seninle dolu anlar bırak. Elveda sesleriyle çınlayan gök kubbede, bize seni özleyen imanlar bırak. Huzuru hakka yükselen niyazlarımızın vefası sendin. Şu dertli ömrümüzün devası sendin. Hasta canlarımızın şifası sendin. Elveda ey şehri Ramazan, elveda. Elveda ey gündüzün rahmeti, gecenin bereketi. Elveda ey kulluk nimeti, tefekkür cenneti. Elveda ey mutmain gönüllerin sükuneti. Seninle uyandık gafletten, açıldı gözlerimiz. Seninle secdelere vardık, aydınlandı yüzlerimiz. Senin muştularınla şad oldu özlerimiz. Ey iman toprağında büyüyen ağaç, gölgende kalalım bir ömür. Doyurdun bizi açlıkla, giydirdin bizi sabırla. Daim olsun sabru sebatımız. Hamdine layık olsun hayatımız. Elveda ey aziz misafir. Bizim dualarımızı da alıp yanına, ulaşınca şefaat kervanına, selamımızı arz ile insanlığın sultanına, hakkın huzurunda şahit ol bize. Elveda ey şehri Ramazan, elveda ey mevsimi gufran, elveda. Mevlana Camisi olarak ekibimizle günlük iftar verdik. Güzel cemaatimizle, ekibimizle iyi bir çalışma oldu. Allah tekrar nasip etsin. Elveda Şehri Ramazan. Elveda Ramazan. Herkese hayırlı Ramazanlar diyorum. Türkiye'den, Amasya ilimizden, Şututkar, Revasburg şehrine Ramazan programına yemek yapmak için geldik. Burada yaklaşık günlük 200, 250, 300'de bulduğu zamanlar oluyor. Bu insanlar Ramazan'da iftar yemeği hazırlıyoruz. Ramazan'ın son günlerinde herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Elveda Ramazan. Hepimizin bayrama kavuşması dileğiyle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Elveda eşer el Ramazan. Elveda ey eh şehri Ramazan. Elveda şehri Ramazan. Rabbim sağlıkla tekrarı nasip eyler inşallah. Hayırlı Ramazanlar. Bugün iftarımızı açtık. Ramazanın sonuna doğru yanaştık. Allah tekrarlarını tekrar tekrar nasip eder inşallah. Hep beraber bir daha iftar yapmaya Allah tekrar nasip eder inşallah. Elveda şehri Ramazan. <laughs> Ramazanımız çok güzel geçiyor camimizde. Allah razı olsun herkesten, yönetimden de razı olsun. Ee, bu güzellik, bu bir beraberlik yaşadığımız için teşekkür ederiz. Elveda, Ramazan. İnşallah tamamına yerdir her şey. Ramazanımız hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah daim eylesin. Her zamanki bu topluluğu birlikte yaşatmayı nasip eylesin. Allah dünyadan razı olsun bu cemiyeti kuralım yaratana, devam ettirene, devam ettirene. İşte Ramazan'ın böyle mübarek Ramazan'da herkes eşi dostu birbirini gördüler, sevindiler. Herkes sevindi, hepimiz sevindik. İnşallah daima böyle gider. Memleketimizi hiç aratmıyoruz. Türkiye hiç aratmıyor. Ana vatan burada. Sanki ana vatan oldu burası, ana vatan. Onun için Allah bin vatan olsun bu yönetimi devam ettirene. Elveda, şahra Ramazan, elveda. Hayırlı Ramazan'ın sonuna geldik. Rabbim tuttuğumuz oruçlarda yaptığınız ibadetini kabul etsin. Bugün burada emeğe geçen herkese Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Elveda şehri Ramazan. İnşallah daha nice Ramazanlarda beraber oluruz. Selamun Aleyküm. Elveda ey el şehirli Ramazan. Elveda şehirli Ramazanlar. Evet, ben Ahmet Erdoğan. Senelerden beri Ramazan dayım inşallah. Bugünler bize gösterdi Allah. Hepimiz de razı olsun. Bugüne geldik. Ramazanımız da iyi geçiyor. Orucumuzu iyi tutuyoruz. Arkadaşlarla işte görüldüğü gibi sohbetler Vaazlarımız, hocalarımız vaaz veriyor. Teravihimizi kılıyoruz. Çok şükür sağlık saat içerisinde. Kalabalık oluyor. Çok güzel. Allah bizlere tekrar tekrar e, Ramazanlarımızı rasip eylesin. Yarın inşallah e, Kadir gecemizi uğurlayacağız. Allah tekrar bize Kadir geceleri nasip eylesin. Sağlık saat içerisinde. Bütün Arkadaşlarla bütün cemaatle beraber tekrar inşallah yeni senelerde, yeni senelerle beraber sağlık saati içerisinde e, nice nice Ramazanları e, bizlere nasip eylesin, sağlık saati içerisinde. Ben e, herkese teşekkür ediyorum. Ramazanı uğurlamak üzereyiz. Güle güle ya şehri Ramazan, güle güle ya şehri Ramazan, güle güle ya şehri Ramazan. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Adım Erol olur geç. Elveda Ramazan. Elveda Ramazan. Evet, yine bir e, mübarek ayımızı geçirdik. Allah'ımıza şükürler olsun. Eşlerimizle, dostlarımızla camimizde iftarlarımızı yaptık. E, Allah'ım e, bir dahaki seneye yine e, bu ortamda, bu milletlerle eksiksiz, daha çok fazlasıyla yani milletimizle geçeceğiz bir Ramazan ayı geçirmeyi nasip eylesin. Ee, i̇nşallah e, bayramımızda da kılıp e, bir dahaki sene Ramazan'a e, buluşmak üzere. E, hayırlı günler, hayırlı bayramlar. Elveda ya şehir, Ramazan. İnşallah bir daha senelere tekrar tekrar evet, kavuşmak senedir. nasip etsin Rabbim. Bizi nice Ramazanlara kavuşmuşsun Allah. Tekrarına nasip ettim. Metin hayırlar vesile olsun inşallah. İnşallah. Elveda Şehir Ramazan. Allah razı olsun yapanlardan sizden de. Evet. Allah tekrarını göstersin. Nice Ramazanlar eriştirsin inşallah. Bayramı da eriştirsin bizlere. Allah tekrarlarına kavuştursun. Bir Ramazan'ın sonuna da yaklaştık. Allah tekrarını inşallah nasip eyler. Elveda Şehri Ramazan. Elveda İnşallah tekrar Allah hepimize mübarek eylesin, nasip eylesin. Elveda iyi Şehri Ramazan. 11 ayın sultan elveda. Seneye görüşmek üzere inşallah. Elveda ey şehri Ramazan. Elveda ey mevsimi gufran. Elveda.